Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Keloğlan Balkız'la Evlilik Hayalleri Kuruyor. Eski zamanlardan birinde uzak bir ülkede Keloğlan adında bir delikanlı yaşıyormuş. Keloğlan dürüst, iyi kalpli ama tembel bir delikanlıymış. Annesinden başka da kimsesi olmayan Keloğlan'ın günleri kırlarda dolaşarak, türküler söyleyerek ve arkadaşlarıyla oyunlar oynayarak geçiriyormuş. Keloğlan'ın en yakın arkadaşı ise uzun siyah saçlı, badem gözleri, beyaz teniyle adeta prenseslere benzeyen Balkız'mış. Balkız güzeller güzeli olmanın yanında Keloğlan'ı da çok seviyor ve günün büyük bölümünü onunla birlikte geçiriyormuş. İkisinin çocukluğunda başlayan arkadaşları yıllar geçtiğinde Keloğlan delikanlı, Balkız genç kız olduğunda da bitmemiş. Bir gün Balkız canı sıkkın, suratı asık bir şekilde Keloğlan'ın yanına gelmiş. Keloğlan, hayırdır Balkız, ne oldu? Senin canını sıkacak söyle, hemen de ben düzelteyim. Canını sıkan kimse gidip onu cezalandırayım demiş. Balkız ağlamaklı bir sesle cevap vermiş. Keloğlan, artık ben senin yanına gelemeyeceğim. Babam yasakladı. Onun söylediğine göre ben genç kız olmuşum. Evlenme çağına gelmiş, evde oturup iyi bir kısmetim çıkmasını bekleyecekmişim. Keloğlan Balkız'a olur mu? Benim canım seni görmekten ben nasıl yaşarım demek istemiş ama adeta dili tutulmuş da bir şey diyememiş. Balkız yanından ayrılınca Keloğlan da eve gitmiş. Canı sıkkın bir şekilde oturmuş. Annesi, benim tatlı oğlum söyle de ne oldu diye sormuş. Annesinin sormasıyla birlikte Keloğlan da onları anlatmış. Daha sonra da anam ben Balkız olmadan yaşayamam. Hadi git onu bana iste demiş. Annesi Keloğlan'ın haline üzülmüş ama çaresizce cevap vermiş. Oğlum benim iyi de dersin, güzel dersin, Balkız'ı ben de çok severim bilirsin ama sen kim, evlenmek kim? Evlenmek için para lazım. Senin bir işin dahi yok. Sen o kızı unut yavrum demiş. Keloğlan anacığım bir istesen belki verir babası, söz çalışacağım demiş. Annesi boş yere umutlanma yavrum, hayallere kapılma dese de Keloğlan bu işten vazgeçmemiş. Peki iş bulursam onu ister misin anacığım demiş. Annesinin umutsuz bakışlarına aldırmamış ve sabah olmasını sabırsızlıkla beklemiş. Sabah olduğunda ise hemen kasabaya gitmiş ve kendisine iş bulmuş. Çalışmaya başlayan Keloğlan bir süre sonra da Balkız'la evlenerek hayallerine kavuşmuş.